Herkese merhaba. Rüzgar iyi misin anneciğim? Rüya sen nasılsın? Evet, Rüzgar bugün geniz eti ameliyatı olacak biraz sonra. Bunun aşamalarını çekeceğiz. Şimdi biz sabah çok erken geldik.
Evet, sabah 6'da
Ve kan testi için küçük bir damar yolu açıldı.
Erken geldiğimiz için çünkü birazcık gündüzden de kendisi hoş geldi.
Evet, hava aydınlanmadan çıktık yola, haklısın. Damar yolu açılırken acıdı mı anneciğim?
Birazcık iyi yaparken açıldı.
İğneyi çıkarttıktan sonra şu an herhangi bir acı var mı?
Yok.
Evet.
İyi de değil.
O iğne değil, evet. Aferin sana.
Bu da döndürüyor galiba.
Evet anneciğim. Şimdilik bu kadar. Birazdan operasyon başlayacak.
Anne bak burada ne var şurada?
Ne kadar sürüyor, ne yapıyor, her şeyi bilgi vermeye çalışacağım. Bunun tıptaki adı adenoid ameliyatı diye geçiyor.
Fena bitti artık.
Evet. Dün geceden beri hiçbir şey yemedik. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bakalım bundan sonrası nasıl geçecek.
Anne oynuyor.
Dualarınızı eksik etmeyin. Sen de oyna, gel sen de oyna. Okudun mu anneciğim? Evet, Rüzgar'ı aldılar az önce arkadaşlar ameliyata. Benim kucağımda indi aşağı kadar. Genelde zannediyorum böyle yapıyorlar yaşı küçük olduğu için. Aşağıda kıyafetleriyle beraber. Orada hani korkuyu minimum etmek için ellerinden geleni yapıyor sağlık çalışanlarımız sağ olsun. Şimdi biraz heyecanlı, biraz telaşlı bekliyoruz. İnşallah biraz sonra çıkıyor olacak Rüzgar'da. Dua edip bekliyoruz şu an. Ya şu an hiç bana uyuyor numarası yapma, uyanık oldun. Anneciğim iyi misin? İyi misin bebeğim? Arkadaşlar Rüzgar uyandı. Böyle mahzun durduğuna bakmayın. Az önce kaş kaldırma hareketleri yapıyordu. Bir daha yapar mısın acaba? Ağrın var mı Rüzgar herhangi bir yerinde? İyi misin peki? Kendini iyi hissediyor musun? Ne? Dilin acıyor sadece. O da muhtemelen aşağı indiğin için olmuştur. Evet, hafif bir dil acısı dışında bir şey yok. Saat 10'u 10 geçiyor. 10.30 gibi de yemek yemesine izin verdi doktorumuz. Çok sağlıklı ve güzel bir ameliyatmış. Çok rahatladık. Bakalım, muhtemelen de birkaç saat sonra hastaneden çıkıyor olacağız. Geniz eti ameliyatı gerçekten ortalama 20-25 dakika sonra doktorumuzla konuştuk. Yarım saat sonra diyelim, hani maksimum yarım saat sonra doktorumuzla konuştuk. 45 dakika 1 saat arasında Rüzgar odaya gelmişti. Gel şimdi daha iyi misin anneciğim?
İyi misin?
Evet arkadaşlar.
Biraz boşluk kana değil tabii.
Evet, kana değil tabii.
Burada da bir tane var. Bu da boşluk.
Evet arkadaşlar.
Burada da bir tane var.
Tamamen artık işimiz bitti hastanede. Saati gösteriyorum şimdi size. Saat 1 arkadaşlar, bildiğiniz gibi saat 7 civarı gelmiştik.
Saat 1'de operasyonumuz bitti, her şeyimiz bitti, evimize dönebiliriz. Dikkat etmemiz gereken küçük şeyler var sadece. Yeme içmeyle de hiçbir sıkıntımız yok. Sadece çok sert, çok sıcak, çok soğuk yemiyoruz. Tabii ki bir ameliyat geçirdik. Birkaç günde hareketlerimize dikkat ediyoruz. Bir de ne dedi doktor Rüya, hatırlıyor musun? Sen niye kafanda onunlasın?
Ben çok bir doktorum.
Böyle mi kalmaya karar verdin? Peki tamam. Gördüğünüz gibi geniz eti ameliyatı biz korkarak gelmiştik. Korkarak bu kararı vermiştik. Ama gerçekten basit ve iyi bir doktora denk geldiyseniz de çok kolay halledip sabah gelip öğlen çıkabileceğiniz bir operasyon.
Benim gözüm
Ne oldu, ne geldi aklına? Şu an gerçekten gözlüğün kırıldığı için mi ağlıyorsun? Anneciğim gözlüğün kırılalı bir sene oluyor. Geçen yaz kırıldı gözlüğün.
2 sene.
Birazcık duygusal olabiliyoruz sadece ameliyattan sonra, o kadar. Bugünlük bizden bu kadar. Geçmiş olsun dilekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Sen de bay bay demek ister misin anneciğim?
Bye bye.
Neden? Gözlüğün mü geldi yine aklına? Bay bay yap hadi. Aferin oğluma.